Selam. Bugün kahvaltıya kızımla giriş yaptık. İkimiz kahvaltıya pankek hazırladık ve kahvaltı sonrasında çocuklara tam dondurma verecektim ki içeriden konuşma sesleri duydum. İçeri girsem o da ne? Oğlum kızımın saçını tarıyordu ve ona saçına aklar düşmüş Rabia diyordu. Gerçekten gurur duydum oğlumla. İnşallah büyüdüğünde de hayatına girecek olan kadını böyle değer verip saçlarını okşar ve onu hiçbir şekilde üzmez. Ki karıncayı bile incitmez genelleme oğlum ama büyük laf etmek istemiyorum. Sonrasında pazarda birkaç şey vardı istediğim, onları aldık ve meyve sebze bölümüne geçtik. Alacaklarımızı aldıktan sonra hızlıca evin yolunu tuttuk. Bir süredir çocuklar lahmacun istiyordu ama tabii ki benim isteğim üzerine herkes döner yedi. Döneri çok seviyorum. Peki siz ne seversiniz? Günün akşamında çocukları uyuttuktan sonra eşimle içtiğim kahvelerin bulaşıklarını yıkarken toplantıya katıldım. Gelin dinleyelim neler konuşuyoruz.
Bir seçim yaptık. Kaliteli, talep gören bir ürün veya hizmeti sunarken güvenilir bir şirketle çalışmalıyız. Ve bizim şirketimiz tam da böyle bir şirket.
Davet edildiğimiz yerlere gitme telaşı varken de güzel bir ay kapanışı yaptığımızı düşünüyorum. Yani bu yorucu aya rağmen güzel bir performans sergiledik. Eminim Nisan ayında çok daha iyisini yapacağız.
Bu liderimizi kimler tanıdı bakalım? Yorumlarda belirtsin. Eğer siz de evimin ekonomisine katkıda bulunmak istiyorum, çocuklarıma miras bırakabileceğim bir işim olsun istiyorum derseniz biyomdaki linki doldurmanız yeterli. Sizinle birebir ben iletişim kuracağım. Görüşürüz.